Lübnan'ın başkenti Beyrut ile kuzeydeki Trablusşam kentlerinde çok sayıda kişi ekonomik kriz ve hayat pahalılığını protesto etmek için yolları kapattı. Trablusşam'da onlarca kişi kent merkezindeki Nur Meydanı'na çıkan yolları araç ve bariyerlerle kapattı. Hayat pahalılığı ve Lübnan lirasının dolar karşısında değer kaybetmesini protesto eden göstericiler Hasan Diyap hükümetinden yağmalanan fonların geri kazandırılmasını talep etti. Beyrut'ta ise göstericiler Kemil Şemun Stadyum yolu ile Barca Kavşağı'na çıkan otobanı araç lastiği yakarak trafiğe kapattı. Öte yandan sosyal medya üzerinden ülkenin tamamında gösteri düzenlenmesi için çağrı yapıldı. Farklı din ve mezheplere dayalı siyasi bölünmeler açısından oldukça kırılgan bir yapıya sahip Lübnan ekonomisinin 75-90 yıllarındaki iç savaştan bu yana en büyük krizi yaşadığı ifade ediliyor. Ülkede faaliyet gösteren birçok şirket birkaç aydan beri çalışanlarını işten çıkarma veya maaşlarını ciddi oranda düşürme yönünde adımlar attı. Bankalar sermayenin çıkışına karşı sert uygulamalara başvurarak yurt dışı havalelerini askıya aldı ve müşterilerin hesaplarındaki dövizleri çekmelerine kısıtlamalar getirdi. Yerel para birimi Lübnan lirası ise Merkez Bankası kuru sabit tutsa da kara borsada her geçen gün değer kaybı yaşamaya devam ediyor. Resmi kurda bir Amerikan doları 1500 Lübnan lirası olmasına rağmen kara borsada 4000 liranın üzerinde işlem görüyor.